Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Açılmadı ya. Neyse. Arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum. Bari bugün iki tane video atayım da. Birkaç hafta ya da aydır video atmıyorum. Bu ne? Bir şey mi gördüm ben? Yoksa yanlış mı gördüm? Ya siz de bir gidin ya. Bunların hepsi bende var. Oo, bu ne? Koskocaman iki tane. Oha, koskocaman iki tane. Böyle sonra iki tane. Oha. Oho, her şey birikmiş burada. Ya bir tek bu ayakkabı çıkmadı ya. Şu an ayakkabı mıdır nedir? Nadir paket, nadir paket, nadir paket, nadir paket. İşte bu be. Karakter çıkma. Arkadaşlar karakter çıkmadı. Arkadaşlar şansa bakın. Şansa bakın. Çıldırıyorum. Pes et zaten bir şeyler artık hiç sevmiyorum. Artık oynayasam bile yoktu ya orada. Canım istedi. Şimdi hadi açıl bakayım. Açıl Pogus açıl. Hay ben senin. Uuu karakter. Oha. Yük yükseldi. Oley. Ya ne zaman alacağım ben bunu ya? Kafayı yedim.
19. seviyemize. Oo. Neyse. Abartmayak.
Maç başlıyor.
Oo, kafası hayvan kadar.
Her iki oyuncuya başarılar.
Şans kardeşim.
Zorlu 90 saniye başladı. Kafasıyla topu kaleye
Kafası hayvan kadar mı?
Üstten gol peşinde. Süper kurtarış.
Hay ben senin.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Harika bir maç çıkarıyor. Yerden gol arıyor.
Hani bir tane gol atsam var ya.
Savunmayla süreye oynuyor.
Ağlayacak.
Havadan vuruş.
Ha, internetim ben.
Golü üstten arıyor.
Emoji attın ya.
Top fitili ateşlendi. Şimdi topu görse bomba der sözü gerçek oldu. Skor 3-1. Toplar çoğaldı.
<laughs>
Çekişme had safhada. İyi vurursa gol olur. Bomba önce rakibini
Puh. Yeah.
büyük kaleyle büyük kale ve işte gol.
Hayır hayır.
Ve son 45 gol gol top bile. Maçta ekstra süre kullanıldı.
<laughs>
Fark kapanabilir. Kafasıyla vurdu. Üstten gol peşinde.
Hadi.
Kafa vuruşu geldi. Harika kurtardı.
Hay ben senin.
Rakibi sahasına bekliyor.
Gel gel gel. Gel gel.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Koş. Kafayla
Kullanıldı.
girsin. Aduket.
Vuruş. Direğe çarptı. Kafayla topu attı.
Oha.
Gol, gol kafayla.
Öğren de gel ha.
Maçın son düdüğü
Öğren de gel ha. Sen gel lan asıl. Ah, ah.
Havada ve top ağlarda.
Kendime güldüm galiba.
Gözler artık rakip kaleye kendi kalesine yaptı.
Uy. Oh, oh. Alay ediyorum.
Bunu da
Oh, oh, oh.
Son düdüğü çaldı.
Neyse 7 6.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele.
Uy, kaç kişi getirmiş. Peki adam ama bir hakem bir 8 dakika daha verse var ya. Üf, adam atom bombası. Yani hakem bana bir 8 saniye daha verse var ya, adam atom bombası yerine Sivas'a göndeririz. Hayır, atom bombası yerine Suriye. Uuu, bu adam geldi.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Buna boğa deyince aklıma şey geliyor. Ne diyor?
Şaşırtan ilk gol.
Bul.
Yukarıdan gol peşinde.
Oğlum bak ben yenilmezim he oğlum.
Güzel bir kafa vuruşu.
Oğlum bak benim adım Pompe.
Kale önünde savunma yapıyor.
Oğlum bak benim adım Pompe, soyadım ölüm la.
Kafa vuruşu geldi.
Puh.
Top kafasında, rakip kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Oo.
Golü engelledi. Golü üstten arıyor.
Bak baba.
Kafayla topu uzaklaştırdı. At, mükemmel bir gol.
Özellik kullanmamanın yararı.
Gol, top filelerde.
Kullanmanın yararı mıydı neydi?
Ayağının içiyle vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Puh.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Top direkten döndü. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Plastik top la bu. Her yere çarpıyor.
Her şey henüz bitmedi.
Zıplıyor böyle up up.
İyi vurdu.
Çok sert vuruyor. Allah'ım yarabbim.
Ağlarda.
Özellik kullanacağım.
Bomba özel gücü kullanıldı. İyi vurursa gol olur. Kale önün klon toplar. Maçın son ekstra zaman.
30 saniye.
Kafasıyla vurdu. Kontrollü oynuyor. Hata yapmak istemiyor.
Hadi özellik kullan lan.
Kafayla gol geldi. Sürekli 90'ı dönüyor.
Kullanmıyor bilerekten bize.
O kadar kolay değil. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanıyor? Golü üstten arıyor. Sağ golünü kapattı. Mükemmel savunma. Hakemin çalmasına az kaldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Allah'ım yarabbim.
Şapka çıkar.
Taraftarım kaybedeyim, ne yapayım, her şeyimi yapayım abi. Yeter ki şey puanım azalmasın derken azalmış. Abi niye 20 geliyor la? Ben 22. seviyede miyim?
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Ama güçsüzmüş adam. Karakteri güçlü ama kuyruğu yok.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç ilk gol çok hızlı geldi.
Puh.
Top direkten döndü. Gol geldi. Gol geldi. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
Sana yardım edeyim.
Kafayla şut çıkardı.
Ha?
Top direği yaladı. Maç başından beri rakibini oynuyordu.
Lan ne vuruyorsun?
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Hain ya, çakal.
İyi vurursa gol olur.
Çakal lan.
Akıl dolu bir vuruş. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak?
<laughs>
Şimdiden goller yağdı. Top fitili ateşlendi. Ve top ağlarda. Süper güçler hala var. Klon geldi. İşte kaçtı. Gol, gol, gol.
Bu nasıl kullanmış karda?
Kafasını büyüttü. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bunu da kurtardı.
Top kötü yere gitti.
Gel gel.
Maçı yarıladık. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Kapanmayacak bir fark yok.
Ben de yapacağım, izleyin arkadaşlar.
Maç daha bitmedi. Sakin kalıp ve şimdi kale, aman Allah'ım o nasıl bir gol?
Aa, keşke yapmasaydım. O benimkisi 3.
Harika.
seviye.
Pes etti ve sahayı terk etti.
Ancak kaçarsın. <laughs> Adam milyonlar. Adam benden güçlü karakter var ya. Keşke benim olsaydı. Bir sürü güçlü karakter vardı. Şimdi adam beni seçmiş. 16 ya da 22. seviyeler bana gelir. Ha bu vermedim.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bu beni o çekmek yapacak izleyin. Beni yenecek.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı.
Çok güçlü. Bir de kafası hayvan kadar.
Şansını üst taraftan deniyor.
Gel lan buraya.
Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Kale önünde savunma yapıyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Puh.
Top kötü yere gitti.
Hayır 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 hayır.
Uyarı geliyor.
Hayır.
Güzel çıkardı.
Uf.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Sürekli 90'ı görüp kendi
Uy, ne güzel hareket yaptı ya. Oha, nereden geçti?
oyuncuların hala kullanmadıkları süper bomba kullanıldı.
Vay, patlama.
Ve oyuna döndü.
Allah senin bin belanı.
Kale önünde çok beklerse gol, direkten döndü.
Biş. Neden bana ihanet ettin?
Korner top. Şimdi ne olacak? Maçı yarıladık.
Allah senin.
Her şey derken süre uzatıldı. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Var sokak.
Oo.
Topla buluştu.
Ben bir tane gol atarım kardeş.
Maç oldukça ortada geçiyor.
Bir gol her zaman atarım ben.
Her an beraberlik gelebilir.
İkinci gol de atarım.
Gol, gol, gol. İki oyuncu da işini henüz bozamadı.
Şimdi bana özellik kullan.
Kafa topu geldi.
Kullan özellik.
Top direkten döndü. Maçın bitmesi. Hakem kartıyla müdahale etti.
Allah senin hakem.
Şansını kafa vuruşuyla gol geldi.
Allah senin bin.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahası gol.
Oo.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman? Vurdu ve gol.
Hay Allah senin bin.
Oradan golü var. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Havadan vurdu.
Hayır. Hayır, bir tane vurmalıyım.
Bu direğe yürek dayanmaz.
Bir tane gol.
Maçta son 5 saniye.
La gol! La gol! La gol! <laughs> Neden? Neden? Lan git ya kafa topu ya. Arkadaşlar video ben siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.